Herkese iyi geceler arkadaşlar. Ne uyuması? Bışar gelecek mi Samet? Bışar kardeşiniz, Bışar abiniz. Siz de sahurda yoldaşlık yapan sizin yol arkadaşınız burada. İşte başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün yine gündem sıcak. Gündem ne? Gündem adalet. Ya gün geçmiyor ki Türkiye'de hakikaten futbolla ilgili bir şey olsun ve birileri adaletle ilgili bir kaygı yaşasın, bir düşünce yaşasın. Ya hakikaten tuhaf bir ülkede yaşıyoruz bu anlamda. Çünkü Icardi'nin biliyorsunuz otuz altıncı maddeden sevki vardı. Hatırlarsanız. Neydi otuz altıncı madde? Bir bakalım. Ee, disiplin talimatı otuz altıncı madde. altıncı madde T F F yazıyorum bir. Sevgili arkadaşlar, hakikaten bakın herkes burada, herkes Manisa Polis Teşkilatı burada, Samet de burada, ben de buradayım. Sevgili dostlar, muhteşem bir yayın, dolu dolu bir yayın bizleri bekliyor. Bir herkes şurada otuz dört kişi var şu an. Anlık hemen bir like'a basabilir misiniz? Efendim Samet? Herkes bir like'a basabilir mi sevgili arkadaşlar? Bu arada B T V bir aksilik çıkmaz ise yeni stüdyosunu bu gece itibariyle tuttu. Kimsenin haberi yok. Sevgili Samet'in de haberi yok. Ama tuttuk Allah'ın izniyle. Yarın inşallah bir aksilik çıkmazsa kontratımızı imzalayacağız. Bakın okuyorum. Aynen maddeyi okuyorum. otuz altıncı madde sportmanla, sportmenliğe aykırı hareket. Sportmenliğe veya spor ahlakına aykırı hareket eden, tutum ve davranışlarıyla T F F'nin saygınlığını zedeleyen ya da futbolun değerini düşüren eylemlerde bulunan veya basın ve yayın organları ya da sosyal medya aracılığıyla sporda şiddet ve düzensizliği teşvik eden veya taraftarlar eylemi, taraftar eylemlerine sebebiyet verebilecek mahiyetli sportmenliğe, spor ahlakına veya fair play anlayışına bir açıklamayla beyanlara da bulunan futbolculara bir ila üç müsabakadan men cezası. Şimdi diyor ve devamında devam maddelerinde para cezaları falan yazıyor. En son D bendinde diyor ki birinci fıkrada belirtilen eylemlerin kulüplerin basın yayın organları, özellikle resmi internet siteleri, kulüp televizyonları veya sosyal medya hesapları aracılığıyla gerçekleştirilmesi halinde kulüplere Süper Lig, Süper Lig için iki yüz bin T L vesaire diyor. Devam ediyor.
Ve bakıyorum. Şimdi abi yok ya, bir ila üç maç men cezası diyor. Tamam mı? Samet, şeyin ekranına getirebilir misin bana ya? T F F'nin bugünkü açıklamasında verilen e, cezanın açıklamasını verebiliyor musun? Duyurularda mı vardır onlar? Ama ne, neye dayandırdılar? Ha, P F D K kararları. Evet, burada yazıyor. Dursun Özbek, Mario Icardi. otuz altı, sevk maddesi otuz altı. Verilen ceza on üçüncü maddeyle indirim yapıyorlar. otuz sekize iki. otuz sekize iki ne? Hakem ve diğer müsabaka görevlileri hakkında açıklama. Bir ta- bu talimat kapsamındaki kişilerin basın ve yayın organları veya sosyal medya aracılığıyla hakemlerin ve diğer müsabaka görevlilerinin tarafsızlığını şüpheye düşürecek şekilde açıklamaya veya davranışta bulunan yine hakemler ve diğer müsabakalar görevlilerinin eleştiri sınırlarını aşan tehditkar, aşağılayıcı, saldırgan, ayrımcılık ve kötü söz içeren ifadelerde bulunması halinde diye gidiyor ve para cezasını çeviriyor. Peki bakın sevgili arkadaşlar, Icardi'nin açıklaması ne? Buradaki en mesele, kritik mesele şu sevgili arkadaşlar. Sevk maddesi bir ila üç madde maç diyor. Mauro Icardi'nin ceza aldığı otuz sekizinci madde, sonra on üçüncü maddeyle bunu indiriyorlar. O da para cezası içeriyor. Ama şimdi ben size bir şey sorayım. Bir utanç, bir skandal, yılın soygunu. Burada soygun mevzusuyla aslında hakaretvari bir söylem gibi duruyor olsa da sair suretle hakaret olamayacağı sebebiyle bunu kötü bir açıklama, kaba bir açıklama olarak nitelendiriyorlar ve para cezası olan otuz sekizinci maddeyle yapıp indiriyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kararı veren arkadaşlara sesleniyorum. P F D K'da bu kararı veren arkadaşlara sesleniyorum. Bakın. <clears throat> Şu anda nasıl Cihan Cihan? Şu anda nasıl?
P F D K'da bu kararı veren arkadaşlar, eğer yaşınız benimle aynı ise ya da benden küçükse sizin ben alnınızdan öpüyorum. Bak, sizin ben alnınızdan öpüyorum. Icardi kararı için söylüyorum. Muhteşem. Şiir gibi bir karar vermişler. Şiir gibi bir karar vermişler hakikaten. Neden? Abicim disiplin talimatı ne diyor ise bunu da hukuki olarak o kadar güzel, o kadar güzel nitelendirmişler, o kadar güzel açıklamışlar ki sonuç ceza muhteşem. Tam böyle bir örnek olsun diye vermişler. Şu an çok şu an iyi ancak ekiple yaptığınız yayınlarda çok kalitesiz. Cihan, e, bu mesela çok az insandan böyle eleştiri alıyoruz. Dolayısıyla ama tabii bu eleştiriye dikkate alacağız. Sayın Bışar Özbey atasözü der ki, sahurda ben varsam diğer yayınlar sadece kendi kendilerine yayın yaparlar. Eyvallah Yunus Coşkun. Şimdi bakın hakemlere birazdan geleceğiz. Orada da bir tuhaflık var ama Icardi'nin cezası gerçekten e, hayır sevgili Oğulcan, sair suretle hakaret olmayacağına göre, yani mesela örnek olarak söylüyorum. Bizim futbol dünyasında olmayan ama medya dünyasında olan bir tane hıyar, ismini vermeyeceğim. Hıyar biri. Bana demişti ki ben bu adama bu tweet'i ya yedireceğim ya sildireceğim. Şimdi ya yedireceğim ya sildireceğim dediği şey attığım bir tweet. E, tweet yenmeyecek bir şey olmadığına göre bir kötülük unsuru, yani dolaylı bir şekilde kötülük yapacağını belirtiyor. Ya yedireceğim ya sildireceğim. Bu sair suretle. Ama ben burada onun adını vermediğim için matufiyet oluşur. Bir sair suretle de hakaret olmaz. Ben ona hıyar dedim. Mesela hıyar hakaret mi bilmiyorum ama sonuç olarak burada bir ceza çıkmaz bana. Çünkü sair suretle bir hakaret olmaz. Ama soygun, yani hırsız diyor. Hırsızı doğrudan söylese sıkıntı yok. Hırsızı sonradan söylese ceza alır. Bir ile hatta iki ile beş maç arası ceza alır. Fakat sevgili Mustafa, ona bakarsan köpek de muhteşem bir canlıdır. Ama köpek dersen hakaret oluyor. Aslan dersen hakaret olmuyor. Yani Ahmet Hoca hep ne der ahmet Çakar? Aslan şerefsiz bir hayvandır. Doğru. Köpek de muhteşem bir hayvandır.
Dolayısıyla <clears throat> Icardi burada hakaret etmiyor. Ama kaba söz niteliğinde bir söylem ve hakemlerle ilgili. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar çok net para cezası otuz sekize iki. Her kim uyguladıysa bu kararı alnından öpüyorum. Tebrik ediyorum. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu şiir gibi emsal niteliğinde bir karar vermiştir. Tahkimin de derhal bu kararı onaylayacağını düşünüyorum. Ya da indirir belki. Muhteşem. Hiç öyle tartışmam yani. Ha, kamuoyunda saçma sapan konuşanlar olur. Onların hiçbiri benim konuştuğum yerde bu kararla ilgili yorum yapamaz. Konuşamaz. Onu yani müteva- fazla mütevazilik kibir göstergesidir. Bak onu da söyleyeyim. Hayatında futbol disiplin talimatını eline alıp okumamış insanlar bizimle ilgili, spor hukukuyla ilgili ben bir şey konuşuyorsam medya ile ilgili bak hukukçu arkadaşlar müstesna. Hukukçu arkadaşlar bir şey söylüyorsa ona kulak kabartırım. Ama spor basını içerisinde yok ben şöyle entelektüelim, yok şöyle bir şeyim, şöyle e, e, Avrupa bilmem bir şey futbolu takip ediyorum, futbolu şöyle yapıyorum, üç üç beşler, sekiz üç ikiler falan şudur, onları geçsin. Bu hukuk meselesi. Ben bir şey söylüyorsam da burada hepinize ağzınız açık bir şekilde bakacaksınız. Çünkü buraya ben mütevazilik yaparsam aslında o zaman kibirli davranmış olurum. Ve net karar muhteşem bir karar. Şiir gibi bir karar. Onu da söyleyeyim. Şiir gibi bir karar. Ha! Jesus masa başında aynı cezayı vermen lazım. İrfan Can aynı cezayı vermen lazım. Küfür yok, hakaret yok. Diğerlerinde Osayi Samuel'de, işte Arda Turan'da bunlarda hep küfür var. Aradaki fark burada başlar, başlıyor. Mustafa Beşoluk diyor ki çok iyi anlıyorum. Biz de mimarlıkla alakalı yapılan yorumlara mütevazi bir şekilde bakamıyoruz. Sevgili Mustafa inan yemin ediyorum ben mimarlara hayran oluyorum biliyor musun? Onların o verdikleri fikirler falan bana acayip ya. Hani ulan diyorum biz niye bunu düşünemiyoruz mesela. Kaos pışar sahurda afyonu patlamamış hali. <laughs> Karaca'dan selamlar burada saat yirmi bir kırk dört. Sevgili Bora o zaman buraya bir kızart da kendimize gelelim. Afyonumuz patlasın be. Bışar Başkan buraya eller havaya. Forma rengi değişince kararlar da değişiyor Büşra Terim. Rasim Ozan, Ahmet Çakar nere, ne zaman transfer ediyorsunuz Bışar Özbey? Kulis bilgisidir. Sevgili Cihan sen kimsin? Ama açık konuşayım. Onlar kendi programlarında güzeller. Ahmet Hoca ile görüştük doğrudur ama anlaşamadık. Onlar kendi programlarında güzeller. Çok daha iyi gidiyorlar. Allah yollarını açık etsin. Biz muhteşem bir ekibiz. Gerçekten ekibiz yalnız. Öyle öyle böyle değil. Böyle bir bütünüz.
Bışar Reis bir de programda ışıklar hep bak bak bak. Gidiyor. O işi de bir hallet. English Patient o bizim aslında e, beyaz ışığı sarıya çevirdiğimiz zaman ortalık gergin sonu yapıyoruz. O bir hoş bir görüntü. Ahmet Hoca ile flört ettin. Ya flört etmedik, adamla anlaştık o zaman. Daha boş verin, onlar konuşuldu bitti. Şortunu falan yaptık Ahmet Hoca ile o dönem. Ahmet Hoca kaç milyon dolar istedi anlaşamadınız. Sevgili hepimiz parasını ödedik. Öyle bir şey yok. Ahmet Hoca ne para istiyorsa onu ödedik. O e, sonra biraz müthiş, e, gönül bağı olduğu için kanalına devam etti. Abdülkerim Durmaz seni sevmiyormuş reis, ne düşünüyorsun? The Ram Aurora. Hiç buna inanmam. Çünkü Apo abiyle biz çok sık görüşürüz. Çok sık telefonlaşırız. Tamam mı? Ve e, çok iyi görüşürüz yani Apo abiyle. Öyle diyeyim sana. Abi bazen ne diyor? Abi bazen ergen şakaları yapıyorsun. Lütfen yapma. R L sen çok olgun olabilirsin. Gülmeyebilirsin bazı şakalara. Ama mesela Cem Yılmaz'ın da her yaptığı şakaya gülmüyoruz. İşte ne bileyim Hasan Can'ın da her yaptığı şaka hoşumuza gitmeyebilir. Yani güzel esprinin e, e, eleştirini anlıyorum ama şaka yani. Her şakamız iyi olacak diye bir şey de yok. Benim burada amacım güldürmek, kimseyi tahrik etmek, kimseye kötülük yapmak değil. Tamamen güldürmek odaklı bakıyorum ben. Abi, Apo çok seviyor dedi yayında. Ben Apo abi ne zaman benimle ilgili yorum yaptım? Hiç bilmiyorum bu arada yani. Gerçekten denk gelmemişizdir. Evet. Şimdi Bışar Reis, bu konuşanlar mevzusu yüzünden sana bir dava falan açıldı mı? Sevgili arkadaşlar, orada da zaten Fenerbahçe kendi açıklama yaptı ya, hukuki olarak inceliyor. Ben onlara incelemeden söyledim zaten. Burada bir hukuka aykırı bir durum yok, bir suç yok, bir şey yok. Onlar da ne yapsınlar? Kamuoyunun nabzını düşürmek için bir açıklama yapmak zorundaydılar. Onları da anlıyorum, onlara da saygı duyuyorum. Halkın adamı, milletin adamı. Ya işte bana bunu deyin ya. Ben sizin kardeşinizim, inan. Gecenin bu saati yanlış anlamayın. Şu yayını yapmaya hiçbir ihtiyacım da yok. Sohbet, muhabbet. Geçen sene bu yayını biz yaparken on altı kişiydik. Şimdi altmış kişiyiz. Bir ara yüzümüzü buluyorduk. Şimdi bu yüz işleri niye azaldı onu da bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz. Bışar Hocam, yayınlarınız güzel, eğlenceli, biraz da infografik eklemeyi düşünüyor musunuz? Neyi kastediyorsun infografikler? Ali demiş ki sizin kanalın reklam konusunda sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Ne gibi bir reklam sorunu? Aylık ne kadar geliyor? Aylık ne ne kadar geliyor?
Evet, biz yayınımıza bir yandan devam edelim. Çok güzel Icardi konusunu güzel işledik bana kalırsa. Anlaşıldı değil mi? Öyle e, anlaşılmayan bir şey yok. Sevgili arkadaşlar, saçımı çok güzel bir yerde ektirdim. yüz like'a söylerim. <clears throat> Icardi geliyor. Icardi'nin gelmesiyle ilgili bir söylem var. Sevgili arkadaşlar. Bir oraya gelelim. Şimdi bence de ekip çok güzel. Spor yerine sahurda değişik konularla konuşmak daha başka. Konuşalım sevgili arkadaşlar. Ne isterseniz onu konuşalım. Galatasaray'da mutluyum ve burada kalmak istiyorum. Burada kalmak için sabırsızlanıyorum. Paris Saint Germain'e dönmeyi istemiyorum. Burada dünyanın en iyi oyuncusu benmişim gibi hissediyorum. Burada bana çok ilgi var. Başka var mı? T N T Spor'a konuşmuş. Yine haberlerde yer alan bilgiye göre konuşulan muhtemel bonservis bedeli ise yaklaşık on milyon euro olarak ifade edilmiş. Ben on milyon euronun daha üstüne bir bonservis olacağını düşünüyorum. Abi ezan çok erkene geldi. Ondan sayı az bence. İlk günlerdeki bir yüz elli, ilk günlerde yüz elli iki yüz oluyordu. Çok doğru söylüyorsun hocam. Belki biz de programı biraz daha erken alabiliriz. Bir hızlı aktı. Bugün on iki Nisan mesela, onu konuşabiliriz Bışar abi. Türk erkeklerinin rezilliği ne oldu? on iki Nisan'da Türk erkeklerinin rezilliğiyle ilgili. Ma, Ma, Mesut Çiçek demiş ki Bışar Bey, Samet beni tam ekran ver. Özel soru olacak. Sadece yayınlar, yayınlarla mı ilgileniyorsun yoksa asıl mesleğin ile de yoğun şekilde devam ediyor musun? Mesut, o kadar yoğun şekilde devam ediyorum ki hakikaten de. Avukatlık çok yoğun sürüyor. Allah da nazardan saklasın. Mesela yarın sabah çok önemli bir duruşmamız var. on bir buçukta kalkıp oraya gideceğim. Çok fazla duruşmalara girmiyorum ben. Kastaki duruşmalara daha çok girerim. Ya da gerçekten önemli ağır ceza duruşmaları varsa ona giriyorum. Ee, yani kendi alanımla ilgili olan, yani direkt spesifik olarak benim iyi anladığım konularda girerim. Diğerlerini başka meslektaşlarım giriyor ofisimizde çalışan. Aktif Levent'te ofisimiz devam ediyor. Bora demiş ki Bışar, tuttuğumuzu ne zaman alırız yaklaşık olarak? Her hafta bir haftada üç gün şansın var Bora. Tuttuğunu alabilirsin. Orucu kutlayanlar arttığı için tutmayanlar, sahura kalkanlar azaldı Bışar hocam. Erken yapmanıza fayda var. Olabilir. Doğru söylüyor olabilirsin. <clears throat> Avrupa'da kimse on milyona Icardi'yi kolay kolay vermez. Ben de hiç on milyon haberine inanmadım. Ne yalan söyleyeyim. Yani Avrupa basını haberi ama bana kalırsa olmaz. Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. Yüksek lisansım da orada. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, siz sorun ben cevaplayayım ya. Kral ne Galatasaraylı iş adamlarının Lale Orta'yı tehdit ettiği haberi doğru mu? Hiç öyle bir şey duymadım. Var mı öyle bir şey Samet?
<clears throat> Bışar sen de aldın tuttuğunu, stüdyoyu aldın sonuçta. Daha stüdyoyu almadık. Yarın tutacağız inşallah. Sefa demiş ki Icardi özel bir maddeyle e, bonservissiz alınacak. Bunu da inanmıyorum. Paris Saint Germain, ya Icardi'nin ben yirmi milyona yakın bir bonservis bedeliyle anca geleceğini düşünüyorum. Hakemler konusunda da arkadaşlar ya bugün M H K'den bir yetkiliyle konuştum. Abi ne oluyor dedim. Vallahi dedi. Bu hakemler bize de operasyon çekiyor sanki dedim. İnanın bana. Samimi söylüyorum. Ya her bir hakem biz bu hafta diğerimizden nasıl daha fazla hata yaparız diye birbiriyle yarışıyor. Arda'nın penaltısını Halil Umut Meler vermiyor. Veriyor. Atilla Karaoğlan geliyor. Valencia'nın penaltısını vermiyor. Her hafta bir skandal. Her hafta yepyeni saçma sapan bir olayla karşı karşıyayız. Bışar abi on numara adamsın. Okan Hoca arada laf sokmaların Okan Koç'a harika. Yok be. Laf sokar mıyım Okan abi benim canımdır ya. Oo okumaya başladı. Sevgili arkadaşlar ezan okunuyor. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum. Hoşça kalın.